Ruh kanseri diye bir şey duydunuz mu? Bu bir benzetme. Başvuran hastalarımın çoğunda gözlediğim durum aşırı bir kaygı durumu. Bu insanlar kendilerini sıklıkla pimpirikli, vesveseli, panik atak hastası diye tanımlıyorlar. Yaşam kalitesini oldukça azaltan bir durum. Buna tıp dilinde kaygı bozukluğu diyoruz. O kadar şiddetli olabiliyor ki bir ruh kanserine benzetmek de mümkün. Ne yazık ki bazı tıbbi yaklaşımlar da bu durumu körükleyici bir etki yapıyor. Mesela sık aralıklarla doktora gitmek, sık aralıklarla tetkik edilmek, meme söz konusu olduğunda defalarca ultrason, 3 ayda bir takipler, MR, biyopsi, dur için rahatlasın diye yapılan ameliyatlar. Bu tür uygulamalar bu hastalardaki endişe düzeyini arttırıyor ve hayatı giderek çekilmez bir hale getiriyor. Bu çok rahatsız edici durumdan kurtulmanızın, şifalanmanızın yolu aslında sizi tatmin edecek, güven duyabileceğiniz, emniyette olduğunuzu hissettirecek nitelikli tıbbi yaklaşımlar. Doğru teşhis ve neyin ne olduğunu anlamanız. Bunun için de radyoloji hekiminizle kuracağınız sağlıklı iletişim, açık, şeffaf, dürüst yaklaşım anahtar nokta olacak. Kendinizi ruh kanserinden koruyun.